Bu aralar favori oyununuz Last of Us Part iki. Last of Us Part iki'nin geyiği bir tarafa, e, kaç zamandan sonra bak ekrandan yansıma, aa üstünden yansıma görebiliyorsun. <clears throat> Neyse arkadaşlar, Seagate Last of Us Part iki'ye özel bir hard disk çıkartmış. iki terabaytlık PlayStation dördün şeyini arttırıyor, kapasitesini arttırıyor. PlayStation olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ben biliyorsunuz yayınlarda açacağım diye. Ya işte Red Dead Redemption indiriyoruz, online'ına gireriz diye. Japoncasını indirdim God of War'un. Spider-Man'ini koyduk. Derken makine ufak ufak dolmaya başlıyor. Seagate'in böyle bir tane hard diski var. E, PlayStation dörde de özel üretmişler bunu. Bir iddiaları var, yükleme sürelerini kısaltıyormuş diye. Onun internet testlerine baktım. İşte otuz sekiz saniyelerden otuz bir saniyelere falan kısaltıyormuş. Yani öyle inanılmaz hızlı falan kısaltmıyor. E, ama şey, yani ne kadar optimize bir drive yaptıklarını görebilirsiniz. PlayStation yapısına uygun bir şekilde çalışacak. Bunu bir yükleyeceğim şimdi makineye. Bundan sonra kimi oyunlarda bunun üstünde tutarım. E, hard disk ile alakalı bir başka size vereceğim bilgi var. Arkadaşlar bu hard diski aldığınızda makine size şeyi soracak. E, mevcut makinedeki oyunları buraya kaydırayım mı diye soracak. Onu yapmayın. O bayağı vakit alıyor. Yani işte elli gigabaytlık bir oyunu kaydırma, kaydırmanız yirmi yirmi beş dakika falan alabiliyor. Onun yerine bundan sonra indireceğiniz oyunlar varsa internetlerden ha bu arkadaşın üstüne indirip üst üste biriktirmeyi unutmayın. Bir de bir konusu daha var. Bu karta, bu external hard disk'e yüklediğiniz oyunları daha sonrasında alıp yani cihazı söküp içerisinde yine sizin account'unuzun yüklü olduğu başka bir PlayStation'ınız varsa, yani iki tane ya da üç tane PlayStation kullanacak kadar zengin birisiyseniz, ben değilim. E, kendi bir PlayStation'ınızdan başka bir PlayStation'ınıza taş- taşıyabiliyorsunuz. Arkadaşının konsoluna taşıyabiliyorsun falan gibi muhabbet var. Yani evet, arkadaşının konsoluna taşıyorsun ama arkadaşının konsolunda yine kendi account'una aslında girmen lazım. Sadece download sıkıntısından kullan- kurtuluyorsun. Arkadaşında özellikle ona göstermek istediğin, paylaşmak istediğin bir oyun varsa aklınızda bulunsun. Ya örnek vereceğim, işte kimse tabii korona günlerinde bir yere gitmiyor ama de ki korona günleri geçti ve başka bir ilçedeki başka bir arkadaşına gidiyorsun. Ya diyorsun gelirken bilmem ne oyununu da getireyim. Sen almışsın oyunu, adam daha almamış. Buraya buraya yüklediysen arkadaşına götürdüğünde orada tekrar oyun download yapmak yerine direkt bu diskten oynayabiliyorsun. Haberiniz olsun. Ee, Seagate The Last of Us Part iki'ye özel bir diski var. Bunun böyle şık durmayanı ve düz simsiyah duranı da var. Keyfinize göre ona da bakarsınız. Aşağıda birkaç tane de link koydum bunlara bakabilmeniz için. Şimdiden bilgilendirmiş olayım sizi. Öptüm gözlerinizden. Haydi görüşmek üzere.